Herkese merhaba. İngilizce cümle kurmanın o korkutucu görünen ilk adımını birlikte atmaya hazır mısınız? Karşınızda İngilizcenin temel özneleri. Kendimden bahsederken I diyorum. Size seslenirken you diyorum. Bakın ne kadar pratik, bu hem sen hem de siz demek. Biz bir aradaysak we, onlardan bahsediyorsak they. Ve geldik o meşhur üçlüye, he, she, it. Onların özel bir durumu var. İşte Türkçe konuşanlar için en kritik nokta burası. Bizde bir tane o var, her duruma yetiyor. Ama İngilizce'de bu işi yapan tam üç farklı kelime var. Bu ayrımı bir kere anladınız mı, gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Kural aslında çok basit. Erkeklerden bahsederken he kullanıyoruz. Mesela he is a doctor gibi. Kadınlar için she diyoruz. She is Anna örneğindeki gibi. It ise cansız varlıklar ve hayvanlar için sahnede. Mesela masaya bakıp it is a table diyoruz. Ama bakın dil ne kadar esnek ve sevimli olabiliyor. Küçücük bir istisnamız var. Eğer bahsettiğiniz hayvan sizin can dostunuzsa, yani evcil hayvanınızsa ve cinsiyetini biliyorsanız ona he ya da she diyebilirsiniz. Bu dile ne kadar sıcak, ne kadar kişisel bir dokunuş katıyor, değil mi? Tamam, öznelerimiz cepte. Peki bu özneleri cümlenin geri kalanına neyle bağlayacağız? İşte burada devreye sihirli yapıştırıcılarımız giriyor. Am, is, are. Onlar olmadan cümleler havada asılı kalır, bir anlam ifade etmez. İşte bu tablo İngilizcenin altın kuralı. Buna adeta bir kopya kağıdı gibi düşünebilirsiniz. I öznesi o kadar özel ki sadece am ile kullanılıyor. Çoğul olanlar yani you, we, they her zaman are alıyor. Tekil olan o meşhur üçlümüz he, she, it ise her zaman is ile kullanılıyor. Bu kadar net. Günlük hayatta sohbet ederken kimse uzun uzun I am demez. Direkt I'm derler. Ya da he is yerine he's duyarsınız. Bu kısaltmaları kullanmak sizi anında daha doğal ve akıcı gösterir. Sanki bir ders kitabından değil de doğrudan hayatın içinden konuşuyormuşsunuz gibi. Şimdi sıra geldi bu parçaları birleştirmek için kullanacağımız üç temel kullanım kılavuzuna, yani cümle yapılarına. Aslında her dilde olduğu gibi üç temel şey yaparız. Ya olumlu bir şey söyleriz, ya bir şeyi reddederiz ya da bir soru sorarız. İşte şimdi bu üç yapının da formülünü göreceğiz. En basitiyle başlayalım, olumlu cümle. Formülümüz şu. Önce özne, hemen arkasından ona uygun yapıştırıcı yani yardımcı fiil ve sonra da ne söylemek istiyorsak o. Mesela, she is Anna. O Anna'dır. Bu kadar düz ve net. Peki bir şeyi değil demek istersek ne yapacağız? İnanılmaz kolay. Yardımcı fiilden sonra tek bir sihirli kelime ekliyoruz. Not. Yani formülümüz özne, yardımcı fiil, not ve cümlenin geri kalanı.
Ve tabii ki olumsuz cümlelerde de kısaltmalar bizim en iyi dostumuz. Is not demek yerine isn't demek, are not demek yerine aren't demek hem çok daha yaygın hem de kulağa çok daha doğal geliyor. Geldik en eğlenceli kısma, soru sormaya. Buradaki tek kuralımız adeta bir takla hareketi. Normalde ikinci sırada olan yardımcı fiili hop diye cümlenin en başına alıyoruz. Özneyle yerini değiştiriyoruz ve cümleniz bir anda soruya dönüşüyor. İşte bu kadar. Evet, yeterince teori konuştuk, artık bu öğrendiklerimizi kullanma zamanı. Ne dersiniz? Gelin birlikte birkaç Türkçe cümleyi İngilizceye çevirerek pratik yapalım. İlk görevimiz bu. O David mi? Aklımızda tutmamız gerekenler, bu bir soru cümlesi ve David bir erkek. Peki bunu İngilizce nasıl çeviririz? Hadi bir saniye düşünelim. Az önce öğrendiğimiz kuralları birleştireceğiz. Öznemiz ne olmalı? Hangi yardımcı fiili seçmeliyiz? Ve en önemlisi, bu bir soru olduğuna göre o sihirli takla attırma kuralını nasıl uygulayacağız? Gelin mantığı adım adım birlikte yürütelim. Cümledeki o bir erkek. O zaman öznemiz tabii ki he. Kopya kağıdımıza bakıyoruz. He ile birlikte ne kullanıyorduk? Is. Ve bu bir soru olduğu için o is kelimesini alıp cümlenin en başına koyuyoruz. İşte bu kadar. Doğru cevap is he David? Gördünüz mü? Kuralları bildiğinizde her şey ne kadar da mantıklı ve kolay. Hadi bir tane daha yapalım, pekişsin. Bu sefer olumsuz bir cümle. O Julia değil. Burada da Julia'nın bir kadın olduğunu aklımızın bir köşesinde tutalım. Bu cümleyi kurmak için aslında iki doğru seçeneğimiz var. İsterseniz resmi bir şekilde "She is not Julia" diyebilirsiniz ya da daha doğal ve günlük konuşma dilinde olduğu gibi "She isn't Julia" dersiniz. İkisi de yüzde yüz doğru. Tebrikler.